Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugünkü konumuz asla geri dönmeyecek olan çizgi filmlere bakacağız. Hangileri mi? TRT Çocuğun asla geri dönmeyecek olan çizgi filmlere bakacağız. Videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar okullar da açıldı. Ben 8. sınıfa geçtim. Yani keşke okullar açılmasa, yani bu video olmasaydı. Neyse artık arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman hazırsanız videoya geçelim. Evet, ilk numarada Tilki Takipte var arkadaşlar. Bakın gerçekten bunu soruyorum. Bakın %100 asla geri dönmeyecek olan çizgi film. Ben bunu çocukken izlerdim ama arkadaşlar bakın. Gerçekten bakın, bu travma bir çizgi filmse bu gerçekten bir travmadır. Yani biliyorum yani bu travma çizgi filmi gerçekten 2015 yılında kaldırılmaya karar aldı. Ve gerçekten tilkinin bu ilk de bakış gözleri ilk bakışta sabit oranla anlayabilirsinizdir arkadaşlar. Çoğu tilkinin gözleri biraz gerçekten bakış halindedir. Gerçekten işte bu çizgi film falan işte 2015 yılında kaldırılmaya karar aldı. Yani bu konuda <laughs> zaten Tilki Takipte'nin çizgi filmi gerçekten bunun farkında değilimdir. Yani bakın, eğer bir insanın korkutacağı bir şey olabilirse arkadaşlar bu gerçekten korkutucu olabilir. Yani sizin de bildiğiniz gibi yani bu tilkinin gerçekten korkutucu olması gerçekten %100 geri dönmeyecek. Yani belki de bilmiyorum geri döner mi geri dönmez mi onu bilmiyorum. Sizin fikirleriniz varsa arkadaşlar, eğer Tilki Takipte çizgi film geri dönsün diyorsanız yorumlarınızı bekliyorum. Neyse hemen ikinci çizgi filme geçelim. Evet, ikinci çizgi film Pepe. Evet, birçoğumuz eskiden Pepe'yi seyrederdik arkadaşlar. Yani bilmiyorum yani gerçekten. Gerçekten 2008 yılında yani tarihini kusura bakmayın nasıl diyeyim. Tarihini hemen şöyle belirleyeyim. 6 Haziran 2008 tarihinde yayınlanan Hayal Stüdyosu ve Düş Yeri tarafından yapılan Pepe çizgi film adlı bir çizgi film yayınlamaktadır. Yani size şunu sormam lazım ki gerçekten bakın bu Pepe'nin geri dönüş hali %100 geri dönebilir. Yani bence de aslında nasıl olduysa Tilki Takipte ve yani Tel Ali gibi böyle çizgi filmlerde geri dönmez inşallah. Yani bence Tel Ali geri dönebilir arkadaşlar. Neyse. Gerçekten bakın bir insan yani Pepe'nin Hayal Dünyası ve Düş Yeri stüdyolarına tarafından yapılabilirse birçoğumuz herkesimizin Pepe'nin çizgi filmi bence geri dönebilir. Evet, kanal yayın tarihi bence kanal hangi kanalda dersiniz, bir de TRT Çocuk ve Show TV bir de Planet Çocuk tarafından yayınlanan bir çizgi filmdir. Yani birçoğumuz herkesin Pepe'mizi, birçoğumuz herkesi çok sevdiği Pepe çizgi filmi gerçekten %100 geri dönebilir. Neyse arkadaşlar, hemen 3. çizgi filme geçelim.
Evet, üçüncü çizgi film ise Tel Ali. Evet arkadaşlar bakın. Bence de bakın bu kaldırılan bir çizgi filmdir. Yani bakın bence Tel Ali'nin geri dönmesi %100 geri dönebilir. Yani gerçekten bunun farkında değilimdir. Çünkü Tel Ali tam aynı işte 2010 yayında yayınlanan bir çizgi filmdir. Yani bence tarihini açıklamadılar yani bilmiyorum. %100 geri dönecek bir çizgi filmdir arkadaşlar. Yani bence de bu yarışma programları işte ödüllerini kazanabiliyorlar. Mesela kelime oyunlarını mesela şey çizdi ana Tel Ali bence sonra bir soru soruyorlar, sonra ödülün sonra da ödül kazanıyorlar yani. Bu program bence de %100 geri dönebilir. Yani bence bakın arkadaşlar bu program gerçekten geri dönebilir. Neyse o zaman arkadaşlar sizleri daha fazla bekletmeden hemen dördüncü çizgi filme geçelim. Evet, dördüncü çizgi film Öcük ile Böcük. Evet arkadaşlar gerçekten bakın bu çizgi film ben eskiden TRT Çocuk kanalında seyrederdim. Yani gerçekten 2009 yılında yayınlanan TRT Çocuk tarihinde yayınlanmaya başlayan bir çizgi filmdir. Yani gerçekten bu program hakkında bilgilerimi daha fazla şüphe etmek istemiyorum. Niye bu çizgi film kaldırıldı? Niye izleyemiyoruz diyorsanız bence arkadaşlar bakın ben de niye kaldırıldı işte onu bilmiyorum. Tam 2009 yılında yayın hayatına başlayan TRT Çocuk kanalı bu çizgi filme tam da bir nokta vurmuştur. Yani bu çizgi film tam 2009 yılında yayın hayatına başlamıştır. Her neyse arkadaşlar şimdi sizlere hemen Öcük ile Böcük'ten bahsedeyim. Çünkü Öcük ile Böcük %100 geri dönebilir mi? Yani evet bu soruyu hemen soruyorum. %100 geri dönebilir mi? Evet. Bence arkadaşlar geri dönebilir mi, geri dönmez mi? Siz de eğer bu çizgi filmi hatırladıysanız yorumlarda yazabilirsiniz. Bence de %100 geri dönebilir. Bence de %100 geri dönebilir. Neyse arkadaşlar hemen sizleri daha fazla kırmadan 5. çizgi filme geçelim. Evet arkadaşlar 5. çizgi filmimiz ise çok eskiden sevdiğiniz çizgi film ise Keloğlan. Evet çocukluğumdan beri hep Keloğlan masalları çizgi filmi izlerdim. Yani 2009 yılında ben izlemezdim çünkü o zamanlar yoktum. Her neyse işte 2009 yılında yayınlanan Bir Varmış Bir Yokmuş Keloğlan masalları. Sonra ikinci sezonda Keloğlan masalları ve üçüncü sezon adıyla Keloğlan Odama Saklandı adıyla geçebiliyor. Bence de bu hakkında bir şikayet olabilir mi bilmiyorum. Neyse. İşte dediğim gibi işte 2009 yayınlanan Bir Varmış Bir Yokmuş Keloğlan masalları. Sonra 2010 yılında yayınlanan Keloğlan masalları ikinci sezonu ve 2011'de yayınlanan Keloğlan Odama Saklandı 3. sezon adıyla bir çizgi filmdir diyoruz.
Evet arkadaşlar, size bir soru soracağım. Bence bu çizgi film %100 geri dönebilir. Evet. %100 geri dönebilir mi, geri dönmez mi? Onun farkında bilmiyorum. Eğer sizin fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Belki bir gün Keloğlan çizgi filmde ve Keloğlan çizgi filmi de geri dönebilir. Neyse, hemen 6. çizgi filme geçelim. 6. çizgi film ise Cille. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Cille artık geri döndü, biliyorsunuz TRT Çocuk kanalında yayınlanmaya başladı. Biliyorsunuz ki 1 Ocak 2011'de yayınlanan bir çizgi filmdir. Yani biliyorum ki Cille gerçekten korkutucu mu değil mi? İşte o Cille hakkında bir şikayet var. İşte o şikayeti eğer durdurmamız lazım. Eğer kaldırılırsa, eğer bu çizgi film Cille eğer kaldırırlarsa ben hayatta bir daha çizgi film Cille izlemem. <clears throat> Neyse, dediğim gibi işte 1 Ocak 2011'de yayınlandı. Dediğim gibi 1 Ocak 2011'de yayınlandı. Ben de işte dedim ki sonrasında da kaldırılma tarihi ise 4 Eylül 2009 tarihinde kaldırılmıştı yayından. Ama şimdi dediğim gibi bugün, evet, Eylül ayının 9 Eylül 2024 Pazartesi günü itibaren saat tam 20.55'te Cille geri dönmüştür arkadaşlar. Neyse, sizleri de hemen daha fazla kırmadan 7. çizgi filme geçelim. Sonra da son olarak 8. çizgi filme geçelim ve bu da videoyu bitirelim. Evet, 7. yarışma programı ise Yarışçı Arazi. Evet arkadaşlar, bakın %100 buraya kadar izliyorsunuz ama %100 bence bu Yarışçı Arazi çizgi filmi gerçekten geri dönebilir. Yani ben çocukluğumdan beri hep 2015'te 2016 yılların arasında işte eskiden çizgi filmi Yarışçı Arazi izlerdim işte, çoğunuz hatırlarsın yani. Bence %100 çizgi filmi normalde geri dönebilir. %100 çizgi filmi geri dönebilir. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bakın %100, yani buraya kadar istiyorsunuz ama %100 geri dönebilir. Neyse işte hemen 2008 yayınlanan Yarışçı Arazi çizgi filmi TRT Çocuk kanalında yayınlanmaya başlamıştır. Evet, 2008 yılında TRT Çocuk kanalında yayınlanmaya başlamıştır. Sonrasında işte çizgi filmler artık yayınlanmaya başladı. Evet, eskiden ben çizgi filmler izlemeyi severdim arkadaşlar. Neyse hemen Yarışçı Arazi bence %100 geri dönebilir demiştim. Evet, dediğim gibi %100 geri dönebilir. Her neyse arkadaşlar, hemen 8. ve son çizgi filme geçiyorum. Sonra da bu da videoyu bitiriyorum. Sonra çünkü kursum var arkadaşlar. Her neyse. Hemen 8. çizgi filme geçelim. Evet, 8. ve son çizgi filmimiz ise Köstebekgiller. Evet arkadaşlar, bildiğimiz gibi saat tam 11 Mart 2024 Pazartesi günü, yani Ramazan ayının ilk gününde Köstebekgiller çizgi filmi geri dönmüştür. Evet arkadaşlar, dediğim gibi <clears throat> neyse size hemen Köstebekgiller'den bahsedeyim. Evet, 16 Eylül 2010 tarihinde yayınlanan TRT kanalında yayınlanmaya başlamıştır. Dediğim gibi yani bu daha yanlışlar biraz davranıştır.
16 Eylül 2010 tarihinde Köstebekgiller çizgi filmi 2010 yılında yayınlanmaya başlamıştır. Sonrasında da kaldırılma tarihi ise 31 Ekim 2011 yılında kaldırılmaya kararlanmıştır arkadaşlar. Ve ama şunu da bilmem lazım ki evet, Köstebekgillerin geri dönüş efsanesi %100 geri dönmüştür artık. Evet arkadaşlar, TRT Çocuk kanalında yayınlanmaya başlamıştır ve artık %100 geri dönmüştür. Evet arkadaşlar, %100 geri dönmüştür. Ve bu videoyu artık burada bitirme vaktimiz geldi. Evet arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoların daha fazlası için kanalıma abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmayın. Başka hangi çizgi filmlerde yapayım? Başka hangi çizgi filmler geri dönsün videosu yapayım? Onu da yorumlara da yazmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. %100 hoşça kalın.